Evet değerli meslektaşlarım, geldik öğretim süreçlerinin son videosuna. Sınıf dışı öğretim teknikleriyle beraberiz. Sınıf dışı öğretim teknikleri adı üzerinde sevgili arkadaşlar, derslik dışı öğretim teknikleri diye gider. Derslik dışı öğretim teknikleri de bir öğretim tekniğidir ve birincil kaynaklara ulaştırır. Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde de önemsenen bir bölümdür. Bunların hepsine katılım zorunludur ama gezide özel bir durum var. Özel izin alınması gerekir. Birincil kaynaklara ulaştırır. Birçoğu da çocukların daha aktif öğrenmesi için etkilidir. Gezi, gözlem, görüşme, sergi, ödev ve müze eğitimi olarak 6 tane sınıf dışı öğretim tekniğimiz var arkadaşlar. Sınıf dışı öğretim teknikleri amaçlı ve planlıdır. Öğrencilerin birden çok duyu organını kullanmalarını sağlar, aktif olurlar, yaparak yaşayarak öğrenebilirler. Bu öğrenmeler ise etkili ve kalıcı olur, yaparak yaşayarak öğrendikleri için. Okulu ile gerçek hayat arasında bağlantı kurarlar, hayatilik ilkesi. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Sınıf dışı öğretim tekniklerinin sınırlıkları, resmi prosedürleri fazladır. Özel izinler sizi canınızdan bezdirir. Zaman ve maliyet açısından ekonomik değildir. Öğrenci katılımını sağlamada ve kontrol etmede güçlükler yaşarız değerli arkadaşlar. Şimdi sınıf dışı öğretim tekniklerinden ilki olan geziye geliyoruz. Yasal prosedürü en fazla olan tekniktir. Yasal prosedür. Yani yasal izinleri almak çok önemlidir burada arkadaşlar. Bunun ayrı bir yönetmeliği vardır zaten. Kazalar çok olduğu için. Okul ve sınıf çalışmalarını tamamlamak, ünitede geçen konuları doğal ortamında görmek, bilgileri asıl kaynağından öğrenmek, okul yaşam arasında bağı kurmak amacıyla yapılan planlı ziyaretlerdir. Bir neyi olması lazım? Planı olması lazım. En önemli faydası ilk elden öğrenme yaşantıları sağlar değerli arkadaşlar. Özellikleri sorumluluğu en fazla olan öğretim yöntemidir. Olaylar gerçek ortamda görülür. Kalıcı öğrenmeler sağlanır. Okul ile çevre arasındaki ilişki gelişir. Dale'nin yaşantı konusunda anlatmıştım size. Katılan tüm öğrencilerin gözlem yapmasına olanak sağlar. Gezi iyi planlanmalıdır. Gezi sonunda sınıfça bir tartışma raporu yazılır. Gezi esnasında dönüt düzeltmeler mutlaka verilmelidir değerli arkadaşlar. Sınırlıkları: izin almak çok zordur. Prosedür zordur. Öğrencilerin katılımı ve kontrolü zordur. Planlama ve uygulama ekonomik değildir. Şimdi günümüzde teknoloji geliştiği için biz öğretmenler olarak genelde otobüse binip bir yere gitmeyi tercih etmek yerine sanal ortamları tercih ediyoruz. Sanal geziler. Bir yerin 3 boyutlu internet sitesine giriyoruz ve çocuklara tanıtıyoruz orayı. Gezi esnasında dönüt düzeltme yapılmasının önemli olduğunu biliyoruz. Geziye gitmeden önce ön koşulu öğrenmeleri gerçekleştirmek için gezi yerini sınıfta tanıtabiliriz çocuklara.
Geziye gideceğimiz yerden ve çocukların ailelerinden ve resmi idareden mutlaka izin almalıyız. Gezi esnasında dönüt düzeltmeleri vermeliyiz. Gezi sonunda da çocuklarla birlikte bir gezi raporu yazmalıyız değerli arkadaşlar. Şimdi gözlem tekniği duyu organlarıyla yapılan bir tekniktir. Gezinin içerisinde gözlem ödevi öğrencilere öğrencilerin gerçek hayat içinde ya da yapay ortamlarda olayları, nesneleri, insanları bir plan dahilinde izlemelerine dayalı bir tekniktir gözlem. Belli bir nesne, olayla ilgili bilgi toplama, inceleme yapmak için kullanılır. Şimdi gözlem arkadaşlar sadece gözle yapılmaz, tüm duyu organlarıyla yapılır. Örneğin şu suyun soğuk mu sıcak mı olduğunu elimle dokunarak anlarım. Ama tadına ne yapmak zorundayım? Bakmak zorundayım. Tatsız dedim. Bu da bir gözlem aslında. Evet, gözlem çok iyi planlanmalı. Hedef öğrencilere açıklanmalı. Gözlemin kuralları öğrencilerle birlikte belirlenmeli ve planlanmalıdır. Öğrencilerin gözlem esnasında nelere dikkat edecekleri, ne yapacakları mutlaka önceden söylenmelidir. Gözlem sonuçları gözlem formlarına kaydedilmelidir. Gözlem sonuçları mutlaka çocuklarla birlikte değerlendirilir. Gözlemle ilgili yine izin almamız gerekebilir gözlem yapılacağımız yerde. Öğrencilerin katılımlarını sağlamak ve kontrolünü sağlamak yine zordur. Zaman ve ekonomik sorunlar bizim başımızı belaya sokabilir. Bir diğeri görüşme, mülakat, uzman kişiden yararlanma. Biz uzman kişinin ayağına gidebiliriz veya uzman kişiyi sınıfımıza, okulumuza davet edebiliriz arkadaşlar. Görüşme doğal ve güdümlü görüşme olarak ikiye ayrılır. Doğal görüşmede sorular gelen insana doğaçlama olarak anında sorulur. Güdümlü görüşmede önceden sorular hazırlanarak uzmanlara sorulur. Öğrenme konusuyla ilgili bilgileri uzman kişilerden alarak sınıf ortamında aktarmaya dayalı bir teknik. Uzman kişi ya sınıf ortamına getirilir ya da ziyaret edilerek alınan bilgiler sınıfta aktarılır. Örneğin trafik ünitesinde trafik polisinin yerel yönetimler konusunda muhtar veya kaymakamın sınıfa davet edilmesi, çocukların onlara güdümlü veya doğaçlama sorular sorması görüşme, mülakat olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar. Bir diğer teknik sergi. Sergi gezme veya sergi oluşturma. Sergi yapan öğrenciler yaparak yaşayarak öğrenirken sergi gezen öğrenciler başkalarının yardımıyla öğrenir. Edgar Dale'nin yaşantı konisindeki sergi, sergi gezme anlamındadır ama biz burada hem sergi yapma hem sergiye gezmeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öğrencilerin öğrenme sürecinde ürettikleri ürünlerin resim, şiir, heykel, kompozisyon değerlendirildiği veya halkın paylaşımına açılan bir tekniktir. Bu teknikte öğrencilerin yaratıcılığı, üretkenlikleri, becerileri geliştirilir. Öğrenme süreci ile ilgili ilgi çekici, doyum sağlayıcı bir anlama kavuşur. Öğrenci aynı zamanda yaparak yaşayarak planlı iş yapma alışkanlığı kazanır. Bu teknik proje yönteminin tamamlayıcısı olduğundan proje yöntemiyle birlikte Kullanılabilir. Evet, projenin sonunda da sergiler düzenlenebilir zaten değerli arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey sergi gezme ayrı bir şey, sergi düzenleme ayrı bir şey. Biz burada sergi düzenleme tekniğinden bahsediyoruz. Örneğin okul öncesi öğretmeni olan Aslı Hanım öğrencilerinin bir yıl boyunca yaptığı çalışmaları okul koridorlarında velilerin ve diğer öğrencilerin beğenisine sunmuştur. Düzenlediği teknik ya da kullandığı teknik nedir derse sergi diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi geldik ev ödevi tekniğine. Ev ödevi tekniği biliyorsunuz, ev ödevi bazen MEB tarafından yasaklanır, bazen MEB tarafından serbest bırakılır. Çok da anlam veremeyiz. Çünkü ödevin öğrenme ve katılım üzerindeki etkisi hala %100 ispatlanmış değildir arkadaşlar. Bu yüzden ev ödevi tekniğinde dikkat etmemiz gereken hususlar var. Ev ödevi tekniği öğrencilere yeni konuyu öğretmek için değil, öğrenilen konunun pekiştirilmesi için verilir. Çok fazla ev ödevi verilmez, seviye üstünde ev ödevi verilmez. Sadece boş zaman doldurmak için ev ödevi verilmez. Ceza olsun diye ev ödevi verilmez. Verilen ev ödevleri mutlaka kontrol edilmelidir. Eğer ev ödevini kontrol edecek zamanımız yoksa ikili denetim tekniğiyle ev ödevlerini kontrol edebiliriz. Kontrol edilmeyen ödevler yanlış öğrenmelere yol açabilir değerli arkadaşlar. Öğrencileri yeni öğrenilecek konuyu hazırlamak için kullanılabilir. Konuyu birlikte işlemek, öğrenmeyi kolaylaştırmak, sınıfta işlenen konuların tekrarını yapmak için yapılan çalışmalara ödev denir. Ödevin en önemli amacı sınıfta anlatılan ve kavratılan konuları tekrar etme, pekiştirme ve alıştırma olanağı sağlar. Sorumluluk bilinci geliştirebilir. Sorumluluk bilinci geliştirir. Çok zor ev ödevleri verirsek çocuklarda öğrenilmiş çaresizlik ve okula karşı soğuma ortaya çıkabilir değerli meslektaşlarım. Bakalım özelliklerine. Ödev eğitsel bir değer taşımalıdır. Boş zaman için verilmemelidir. Ceza olarak kullanılmamalıdır. Yetişmeyen konular ödev olarak verilmemelidir. Çocuklara öncelikle sınıfta anladığı, öğrendikleri konuların tekrarını ve alıştırmasını sağlayacak ödevler verilmelidir. Bu ödevlerle ilgili dönütler öğrenciye anında verilmelidir. Bakın, kontrol edilmeli. Ödev açık, net, anlaşılır olmalıdır. Ödev öğrencilerin bireysel olarak yapabileceği nitelikte olmalıdır. Ödev öğrencinin gelişim düzeyine uygun olmalı ve normal süre içinde verilmelidir. Öğretmen ödevini yapmayan öğrenciye ceza vermemeli, yapabileceği türden yeni bir ödev vermelidir değerli arkadaşlar. Evet, sınıf dışı öğretim tekniklerimizden müze eğitimine geldik. Müze her yaştan, bunu bu sene böyle sorabilirler çünkü disiplinler üstü yaklaşım. Her yaştan bireye uygun öğrenme ortamı sunar. Ortamı sunar. Her yaştan bireye uygun öğrenme ortamı sunar. Geçmişle günümüz arasında, yani köklerimiz geçmiş ile günümüz arasında bağ kurar ve yaparak, yaşayarak öğrenmeye imkan tanır müzeler. Çeşitli müze tipleri vardır. Her müzeye gezi düzenlenebilir arkadaşlar. Müze eğitiminin amacı toplumun kültürel eğitimini ve kültürel kalkınmasını sağlamaktır. Müze eğitimi yaparak yaşayarak öğrenme ilkesini hayata geçirir. Elde edilen bilgilerin kalıcılığı yüksektir. Ayrıca öğrencilerin yaratıcı düşünme becerilerini geliştirir. Müze eğitimi öğrencilerin geçmiş, bugün, gelecek arasında bağ kurabilmelerine, dün, bugün, yarın, köklerden geleceğe, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Varlıkları, tarihi eserleri anlama ve korumalarına, daha hoşgörülü olmalarına katkı sağlar. Müze eğitimi öğrencilerin geçmiş ile bugün arasında bağ kurmalarında etkilidir değerli arkadaşlarım. Evet sevgili meslektaşlarım, değerli yoldaşlarım, uzunca bir video süresinin sonuna geldik. Benim size anlatacağım dersler burada bitti. Umarım hepiniz başarılı olup öğretmen akademisine girip hak ettiğiniz maaşları alırsınız. Hayatta hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sevgiler, saygılar sunuyorum.